Ve şimdi de Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Hüseyin Memişoğlu benimle birlikte. Hüseyin Bey, hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Ee, sıcak bir Denizli gününden herkese merhaba diyeyim. kırk iki kırk üç derece burası. İnşallah e, serinleyen günlerde göreceğiz.
Burası da çok farklı değil diyelim.
<laughs>
Ee, şimdi Türkiye genelinde tekstil ve hazır giyim sektöründe ciddi bir daralma söz konusu. Yani konkordato başvurularında artış, ihracatta gerileme, biz bunları konuşuyoruz ağırlıklı olarak son dönemde.
Evet.
Şimdi Denizli'de durum nasıl diye hemen sizden almak istiyoruz. Böyle bir e, süreçte siz ayrışıyor musunuz? E, ve temel dinamikleriniz, eğer ayrışıyorsanız, ki ben baktım notlarınıza, aslında olumlu gelişmeler var o tarafta. E, nelerdir bizimle paylaşır mısınız? Buyurun.
Tabii öncelikle tekstilin Denizli'deki tanımı Türkiye'deki genel tanımından biraz farklı. Biz daha çok ev tekstili şehriyiz. Ee, tekstil dediğinizde İstanbul'da, İzmir'de e, genelde dış giyim ve iç giyim akla gelirken elimizde ise ev tekstili akla geliyor. Sizlerin de bildiği gibi havlu, bornoz ve nevresimde Türkiye'deki üretimin yüzde doksandan fazlası şehrimizde gerçekleştiriliyor. İhracat rakamlarına baktığımızda ise bu yüzde yetmişli oranlarda değişiyor. yetmiş üç, yetmiş dört ve altmış sekiz gibi farklı üç ayrı grupta üç ayrı ihracat rakamlarımız var. E, genel Türkiye'de hazır giyim ihracatı açıkçası e, bir Ocak'tan bugüne, yani yirmi üç Temmuz'a bak, yirmi beş Temmuz'a baktığımızda yaklaşık yüzde sekiz, yüzde sekiz eksi de, ama Denizli ihracatı da eksi ama çok şükür biz şu anda üç nokta, e, iki nokta kırk bir, e, eksideyiz. İlk yedi ay için bu rakamı söyleyebilirim. Tabii burada, e, enflasyonla ters orantılı kur açıkçası, e, bizleri biraz daha, e, etkiliyor. Ama bu arada Amerika'daki ve Avrupa'daki, e, talep daralması da herkes için, e, bir problem. Oralarda eğer, e, talep daralması, e, artışa geçerse biz zannediyorum pazar payında tekrar, e, geri, pazar payımızı tekrar geri alabileceğiz. Burada Amerika'da mesela, e, havlu ihracatının, ithalatının yüzde altısını Türkiye gerçekleştiriyor. Ee, Türkiye ihracatında ev tekstilinin payı bir nokta dört milyar dolar gibi bir buçuk milyar dolara yakın bir rakam var. Bunun da yıllık sekiz yüz milyon dolarından üstünü Denizli gerçekleştiriyor. Ee, bu nedenle bir ev tekstili şehrindeyiz. Ev tekstili şehrinde de, e, ve bu arada şunu da söylemek lazım. E, kilogram bazında on doların üzerinde bir, e, getirisi var ev tekstilinin. E, normalde sizlerin de bildiği gibi bir buçuk dolar civarında bir Türkiye kilogram ihracatı varken Denizli kilogram ihracatı iki doların biraz üstünde. Ev tekstili ise orada on doların üzerinde on dolar kırk sent gibi bir rakamla pozitif ayrışıyor.
Evet, özellikle şimdi bu noktada e, neden pozitif ayrışıyor? Yani burada ürünün niteliği mi daha iyi, bölgesel bir stratejiniz mi var? Yani çünkü arada ciddi bir e, fiyat farkı olduğunu görüyoruz. E, bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Evet.
Şimdi şöyle, e, artık yani binlerce yıldır bu şehirde bir ihracat var. Daha önce de birkaç defa bunu başka yerlerde de söyledik. iki bin yıllık bir tablette buradan ihracat yapıldığını görüyoruz e, Laodikya'da. Bugünse e, denizden yüz seksen üç ülkeye ihracat yapıyoruz. Ev tekstilinde ise artık e, son yıllarda private label'dan daha çok kendi markamızla mal satabilmeye başladık. Ayrıyeten Amerika'da ya da Avrupa'da e, online e, platformlarda gene Denizli firmalarımız kendi markasıyla direkt perakendeciye ulaşarak mallar satıyorlar. Haliyle bu da e, tasarımla ve kendi markanızı geliştirmeyle oluyor. E, biz de burada tasarım konusunda e, bu sene dördüncüsünü yapmış olduğumuz bir ev tekstili tasarım yarışmamız var. Burada bir banyo ve yatak odası tasarlatıyoruz e, öğrencilerimize, daha doğrusu yarışmacılarımıza. E, bu ayın sonu otuz biri, otuz Temmuz akşamına kadar gece on ikiye kadar müracaat edebiliyorlar. Şu anda yüzün üzerinde müracaatımız var. Tahmin ediyorum e, son ana kadar iki yüzün üzerinde bir müracaat olacak. E, böylece biz sektöre ev tekstilinde de bir tasarım olabileceğini, tasarımcı gençlerimize bu sektörde de çalışabileceklerini göstermiş oluyoruz. E, sizlerin de şu an ekranda gördüğünüz gibi bu tasarım yarışmasındaki final e, yarışmacılarımızın eserleri var. Burada bu yarışmada şöyle bir e, etkinliğimiz de var. Her yarışmacımıza bir firma e, tasarım sponsoru oluyor. O ya, tasarlanan ürünü firmalarımız e, üretiyorlar ve e, böylece o ürettikleri ürünü de satma hakkına sahip oluyorlar. E, ve hem e, firma yeni bir tasarım ve tasarımcıyla tanışmış oluyor, hem de e, tasarımcılarımız direkt sahada malın üretiminin içerisinde olarak kendi eğitimlerini katkı sağlamış oluyorlar.
Ee, şimdi yüksek enerji maliyetleri, finansmana erişim zorlukları, talep daralması, bunlar Türkiye genelinde şirketleri açıkçası zorlayan konu başlıkları. Denizli'de bunun karşılığı nasıl şu aşamada?
Yani hepimiz aynı gemideyiz ve hepimiz aynı problemleri yaşıyoruz. Biraz önce arada da, e, ya arada kısaca bahsettiğim gibi enflasyonla ters orantılı, yani enflasyonla aynı oranda artmayan kur e, bizim için en büyük problem. Haliyle çok yüksek faizler ayrı bir problem. Çünkü artık şu anda firmalarımız e, yeni yatırım yapmaktan daha ziyade eski makinalarını e, değiştirebilmeyi bile arz, yani bir te- tekrar değerlendirmek durumunda kalıyorlar. Yani yeni yatırım gelmiyor. Bu arada e, istihdamda sizlerin de bildiğiniz gibi bazı ufak tefek düşmeler var. Finansmana erişimle ilgili sıkıntılarımız e, her geçen gün artıyor. Çünkü firmalar e, bu yüksek faiz oranlarıyla maalesef dönemiyorlar. E, çünkü karlılıklarımız açıkçası çok düşük. Karlılıklar çok düşük olduğunda, hatta şunu da söyleyebilirim ben. Yani şu anda birçok firmamız e, banka kredisi kullanmaktansa müşterisine karsız mal satarak bu sıkışı, bu sıkıntılı günleri atlatmaya çalışıyor.
E, çünkü bu da bitecek. Çünkü her gecenin bir sabahı vardır. Sizlerin de bildiği gibi. Yani bu e, bir an önce sabah olsun, e, tekrar işler e, normale dönsün diye bir beklenti içerisindeyiz. Tabii bunda da Merkez Bankamız bu hafta sizlerin de bildiği gibi yüzde üç bir faiz indirimine gitti. Bunların devam etmesi e, yatırım ortamının oluşabilmesi için şart. Onun için de enflasyonun düşmesi şart. Açıkçası e, şu anda enflasyonu mu düşürelim yoksa döviz kurunu mu <laughs> serbest bırakalım? E, bu aradayız ama e, şu anda e, iki arada e, bir şekilde yaşamaya ve işimizi yapmaya devam ediyoruz.
Kolaylıklar diliyorum, teşekkür ediyorum katkınızdan dolayı. Denizli İhracatçılar Birliği Derneği Başkanı Hüseyin Memişoğlu benimle birlikteydi. Kazandıran Strateji'nin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Az sonra ekonomi sohbetleriyle tekrar karşınızda olacağım. Kısa bir ara, bizden ayrılmayın.